Selamünaleyküm. Günümüz ve gecemiz hayır olsun inşallah. Bugünkü dersimizde son kısa surelerimizden olan Nas suresinin tefsirini işleyeceğiz inşallah. Daha sonra derslerimiz Yasin, Tebareke, Amme gibi surelerimizin tefsiriyle devam edecek inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden, o ki insanların kalplerine vesvese verir. O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da olur. Adını ayet sonlarında tekrarlanan ve insanlar manasına gelen Nas kelimesinden alan sure 6 ayettir. Bu sure önceki Felak suresinin devamı mahiyetinde olup insan ve cin vesveselerinden Allah'a sığınmayı emretmektedir. Birinci ayet-i kerimedeki "Kul e'uzu bi rabbin nas" de ki insanların Rabbine sığınırım. Felak suresinde olduğu gibi burada da e'uzu sığınırım denilerek Allah'ın üç sıfatı zikredilmiş ve ona sığınılması emredilmiştir. Birincisi Rabbin Nas'tır. Yani insanları yetiştiren mürebbisi, sahibi ve efendisi olan Allah. İkincisi Melikin Nas. Yani bütün insanların padişahı ve hükümdarı olan Allah. Üçüncüsü İlahin Nas'tır. Yani insanların gerçek mabudu olan Allah. Yüce Allah her ne kadar bütün yaratıkların Rabbi ise de insanları şereflendirmek ve onlara değer vermek için sadece onları zikretti. Ve Nas kelimesini 3 defa tekrar edip zamirle yetinmedi ki insanların şerefini, değerini ve onlara önem verildiğini göstersin. Ayrıca Yüce Allah'ın insanı şereflendirmesi şöyle olmuştur. Kainatta olan her şeyi onların emrine vermiş, onlara akıl ve ilim vererek desteklemiş, meleklerini onlara secde ettirmiştir. Binaenaleyh insanlar yaratılmışların en üstünüdür. İkinci ayet-i kerime Melikin Nes. İnsanların yegane hükümdarına sığınırım.
Yani o terbiye ile yetiştiren, insanların hepsini hükmü altında tutarak ilim ve hikmetinin gereğine göre emir ve yasak ile idare eden insanların hükümdarına sığınırım. Daha açıkçası bizim görüp bildiğimiz dünyevi, melik, kral, hükümdar manasıyla Rab ve Melik değil. Ey mülkün sahibi Allah'ım! Sen dilediğine mülk verirsin, dilediğinden mülkü alırsın, dilediğini yükseltirsin, dilediğini alçaltırsın. Hayır senin elindedir. Ali İmran suresinde geçen ayetinden anlaşıldığına göre dilediğine mülk verip şah yapan, dilediğini de padişah iken indirip atan, dilediğini aziz, değerli, dilediğini zelil, aşağılık etmek kudretine sahip olan, devamlı mülk ile tam Rablik kendisine mahsus bulunan melikler meliki, padişahlar padişahı, hükümdarlar hükümdarına sığınırım. Bazı müfessirlere göre Yüce Allah'ın bir Rabbin nes, melikin nes, ilahin nes, İnsanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına sığınırım de diye emretmesi şundan dolayıdır. İnsanlar içerisinde melikler vardır. Dolayısıyla Yüce Allah kendisinin onların da meliki olduğunu zikretti. Yani insanlar içinde ondan başkasına tapanlar vardır. Bu sebeple de onların ilahı ve mabudunun da kendisi olduğunu, onun için krallara ve liderlere değil, kendisine sığınılmasını icap ettiğini bildirmiştir. Üçüncü ayet-i kerimede ilahin nes, insanların ilahına sığınırım. O, insanların hak mabuduna, yani akıllı ve reşit olmuş bütün insanların kurtulmaları için iman ve ibadet ile sorumlu bulundukları hak ilaha, hasılı yaratma ve emir, var etme ve yok etme, yaşatma ve öldürme, sevap ve ceza ile bütün tasarrufa tam kudret ve mükemmel bir ihtiyaçsızlık ile celal ve ikramda tek olmayı gerektiren ilahlık ancak kendisinin hakkı olan o ehad, tek, samed olan Allah'a sığınırım. İlah kelimesi Kur'an'da iki anlamda kullanılmıştır. Birincisi, mabut olmadığı halde kendisine ibadet edilen şahıs veya bir şeydir. İkincisi, kendisine ibadet edilmesi gereken gerçek mabuttur, ilahtır. Ona ibadet edilse de edilmese de o gerçek ilahtır.
Allah için nerede ilah kelimesi kullanılmışsa bu ikinci anlamda kullanılmıştır. Önceki surede müsteazün bih, yani kendisine sığınılan ancak bir sıfat ile zikrolunmuştu ki o da Rabbül Felak, Felak'ın Rabbi. Halbuki istiaze olunan, yani kendisinden sığınılan afet ma halak, yarattığının şerri üç çeşit afet sayılmıştı. Gasik, neffasat, hasid. Bu surede ise kendisine sığınılan Allah, Rabbin Nas, Melikin Nas, İlahin Nas şeklinde üç sıfatla zikrolunur. Kendisinden sığınılan ise bir şerdir. Demek ki bu şer, bu afet önceki afetlerin hepsinden büyük, hepsinden tehlikelidir. Ve bundan korunmayı insan hayatının bütün safhalarında ve özellikle son deminde en özel maksat olarak bilmek lazım gelir. Demek ki sığınmak için sena, yani övme dahi istenilen şeyin kadrine, kıymetine göre olması icap eder. Rablik, meliklik ve ilahlık Yüce Allah'ın sıfatlarından üç sıfattır. O her şeyin Rabbi, Meliki ve ilahıdır. Her şey onun yarattığı ve kölesidir. Dolayısıyla sığınan kimsenin bu sıfatları taşıyana sığınması emredilmiştir. 4. ayet-i kerime min şerril vesvesil hannes, o sinsi şeytanın şerrinden. Yani geri geri çekilip sinen, sinip sinip aldatan, hak yolundan geriletip fenalığa sürüklemek için döne döne vesvese vermek adeti olan o dönek, o sinsi, o geriletici vesvese kaynağının şerrinden Allah'a sığınırım. El vesves, yani esasen vesvese manasına, çok vesveseci, müvessiz manasına, mübalağa için sıfat ve isim olarak kullanılmıştır ki aynı vesvese kesilmiş vesvese kaynağı demek gibidir. Lam ile el-vesvas şeytanın bir ismi olmuştur. Çünkü bütün meşguliyeti, sanatı ve daima üzerine düştüğü hep vesvese ve azdırmadır. Vesvasın bir diğer anlamı da tekrar tekrar vesvese verendir. Vesvese ise yavaş fısıltı yapmak, fiskos etmek gibi gizli sese, gizli fısıltıya denir. Hatıra-i rediyeye, yani nefsin ve şeytanın kalbe koyduğu hayırsız, faydasız, kötü hatıra ve dağdağaya vesvese denilmek meşhur olmuştur.
Dilimizde bilinen de budur. Nefsinin ona ne fısıldadığını biliriz. Kaf suresinde geçen bu ayeti nefsin vesvesesi hakkında şeytan ona Adem'e fısıldadı. Taha suresinde geçen ayeti de şeytanın vesvesesi hakkındadır. Vesvese fiilinin anlamı ise insanın kalbine ona hissettirmeden peş peşe kötü düşünce sokmaktır. Vesvese fiilinde yapılan fiilin sürekliliği, tekrarı söz konusudur. Zelzele kelimesindeki tekrarda olduğu gibi. Çünkü insanı bir kere kışkırtmak yeterli olmaz. İşte bu çalışmaya vesvese, vesveseyi verene de vesvas denir. Hannas kelimesine gelince hunustan mübalağalı ismi fail veya o vezinde ismi mensup olarak vesvasın sıfatıdır. Bu da söz konusu fiili çokça yapan, tekrarlayan anlamına gelir. Burada vesvese verenin vesvese vermek için insana tekrar tekrar geldiği açıktır. Bunun yanında hannas kelimesi gelince anlamına şöyle olur. Vesvese veren ve geri çekilen, tekrar tekrar gelerek vesvese vermeye çalışan. Diğer bir ifadeyle birincisinde başaramadığında vesvese vermek için tekrar tekrar ikinci, üçüncü, dördüncü defa gelen. El vesvasil hannas, şeytan demek olmuş oluyor ki tefsircilerin çoğu da bunu söylemişlerdir. Bu ayetin tefsirinde bazı muasır müfessirler şöyle demektedirler. Hannas mübalağalı ismi faildir. Yani gizlenen ve tekrar ortaya çıkan, değişik vesileler kullanan, değişik mevziler kullanan, hep farklı farklı stratejilerle hücum eden manasına geliyor ki bu açıdan minel cinneti ve nes demesi de insanlardan da öyleleri var demektir. Yani değişik propaganda sistemleri ve stratejileri ile şimdi şöyle bir taarruz planı, daha sonra başka bir şekilde bir taarruz planı, daha sonra başka bir şekilde taarruz planı. Yıkılmaya yüz tuttukları zaman daha başka fitneler düşünürler, ortaya çıktıkları zaman o fitneleri tatbik ederler. İşte bu olup biten şeylerin hepsini resmediyor. El-vesvasil hannas bir manada şer şebekeleri demektir. Ayette vesvesenin şer fiilinin başlangıcı olduğu sonucu da çıkmaktadır.
Vesvese, gafil ve zihni boş olan bir insan üzerinde önce etkili olur ve kalbinde kötülüğe istek ve bir niyet meydana getirir. Bu kötü niyet daha sonra irade haline gelir ve vesvesenin de etkisiyle irade pekişir. Son adımda ise şer amel ortaya çıkar. Vesvese verenin şerrinden Allah'a sığınmanın anlamı Allah'ın henüz başlangıcında şerri yok etmesidir. Olaya başka açıdan yaklaşırsak vesvese verenlerin çabasını şu şekilde sıralayabiliriz. İnsanı önce küfür, şirk, ateistlik, Allah ve Resulüne isyan ve müminlere karşı düşmanlık için kışkırtırlar. Eğer bunda başarılı olamamışlarsa ve kışkırtılan kişi oyuna gelmeyerek İslam'a girmişse bu kez onu İslam içinde bidata teşvik ederek bunlarda bir sakınca olmadığını telkin ederler. Böylece küçük günahların birikerek büyük günahlara dönüşmesini isterler. Bunda da başarılı olmazlarsa söz konusu kişinin müminliğinin kendisiyle sınırlı kalmasına ve diğer müminlere galip gelmek için çalışmasına çaba gösterirler. O şahıs bütün bunlara rağmen hiçbir oyuna gelmezse cin ve insanlardan bütün şeytanlar saldırıya geçerek halkı onun aleyhine kışkırtırlar. Bu durumda şeytan mümin insana gelerek onu şöyle kışkırtır. Bunlara tahammül etmen korkak olduğunu gösteriyor. Aslında senin de onlara karşılık vermen gerekirdi. Bu şeytanın son silahıdır. Şeytan böylece hak davetçilerini saptırmak ve verimsiz bir alana itmek ister. Davetçi eğer bu tuzaktan da kurtulursa şeytan çaresiz kalır. El-vesvasil hannas nedir diye tereddüte düşenler için şöyle açıklama yapılmıştır. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. O ki insanların kalplerine vesvese verir. Yani insanların gerek fert olarak içlerinde, gönüllerinde ve gerekse toplum olarak içlerinde, aralarında yahut Allah'ı unutanların göğüsleri, bağırları içinde, iç ve dış duyularından hatırlarına, gönüllerine türlü türlü vesvese sokar. Sezilir sezilmez fiskos eder gibi yavaşça gıcıklayarak kötü telkinler yapar. Kötü kötü eğilimler, alçak alçak hisler uyandırır. Bu şekilde akıl ve fikirlerini çeler, türlü fenalıklara düşürür. Allah yoluna gitmekten, insanlık gayesine ermekten alıkoyar. Nihayet din ve imandan çıkarır.
Ebedi helaka sürükler. O vesvasil hannes işte böyle her şerrin başı olan vesveseyi gafil insanların sinelerine fısıldayıp duran sinsi etken her neyse odur. 6. ayet-i kerimede devam ediyor. Minel cinneti vennes. O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da olur. Yani ve o vesvese veren gerek gizli cin tayfesinden, cinilerden olsun, gerek malum insanlardan, insiler kısmından olsun, o vesvesil hannes ikisini de kapsamına alır. Yani o vesvese veren vesveseci şeytan iki türlüdür. Biri fizik ötesi sahada gizli takımdan, cinnilerden, soyundan, biri de normal düzeyde açık ilgi kurulan, bilinen insanlar soyundandır. Bu mana En'am suresinde geçtiği üzere böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldarlar. Ayeti manasına uygun olarak vesvasın yani vesvesecinin insan ve cin şeytanlarından daha genel olduğunu ve hepsinin şerrinden Allah'a sığınmak gerektiğini beyan eder. Her insanın kendisini kötülüklere sürüklemeye, kötü işleri gözünde süslü göstermeye çalışan bir şeytanı vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden hiç kimse yoktur ki kendisine bir karin yani cin arkadaş ve melek görevlendirilmiş olmasın. Ey Allah'ın Resulü, ya sen, senin karinin de var mı demişler. Evet var. Ancak Allah beni ona galip getirdi demiştir. Surenin bu son ayeti bütün insan ve cinlerin şerrinden korunmayı öğretir. Kuşkusuz insan şeytanları cin şeytanlarından daha tehlikeli ve öldürücüdür. Çünkü cin şeytanları Allah'a sığınılınca gizlenir. İnsan şeytanları ise çirkin şeyleri ona güzel gösterir, onu kötülüklere teşvik eder. Hiçbir şey onu azminden vazgeçiremez. Ancak Allah'ın koruduğu kimseler kurtulabilir. Şeytan vesvesecinin ilacı üçtür. Birincisi Allah'ı çokça zikretmek. İkincisi Allah'a çok sığınmaktır ki bunun en yararlısı da Nas suresini okumaktır. Üçüncüsü de kararlılıkla şeytana karşı koymak ve onun dediğinin tersini yapmaktır.
İşte bütün bunların şerrinden ve özellikle vesvesesinin şerrinden insanların Rabbi, insanların Meliki, insanların ilahı olan Yüce Allah'a sığınmak sonuç olarak emredilmiş ve bu şekilde sığınanların Allah'ın yardımına mazhar olmak suretiyle korunarak güzel bir sonuç elde edecekleri vaat buyurulmuştur. Ki bunun üzerine teşekkür olarak Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diye Fatiha suresinden başlamak ne güzeldir. Bu yüce surenin harfleri tekrarsız olarak sayıldığında 22 harftir. Yani Arap alfabesinin 22 harfi kullanılmıştır. Fatiha suresinin harfleri de böyledir. Bu güzel bir tevafuktur ve Kur'an'ın başı ile sonu arasında hem mana hem de başka yönlerden irtibat olduğunu gösterir. Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri hakkında dikkat çeken bir nokta da Kur'an'ın başlangıcı ve sonu arasındaki ilişkiyi sağlamasıdır. Kur'an iniş sırasına göre düzenlenmemiştir. 23 senede ve çeşitli yerlerde zamana, şartlara ve ihtiyaçlara göre nazil olan ayetlerin, surelerin sırası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından değil, Kur'an'ı indiren Allah'ın emriyle düzenlenmiştir. Bu sıraya göre Kur'an Fatiha ile açılır, Muavvizeteyn ile son bulur. Bu iki sureye dikkat edilirse açılışta Rahman ve Rahim, din gününün sahibi Allah'a hamdü senadan sonra kul şöyle arz eder. Ey Allah'ım! Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dilerim. En büyük yardım olarak da bana doğru yolu göster. Allah da doğru yolu göstermek üzere cevap olarak bütün Kur'an'ı önüne koyar. Sonra Rabbül Felak, Rabbün Nas, Melikün Nas ve İlahün Nas olan Allah şöyle seslenmemizi emreder. Mahlukun her çeşidinin fitne ve şerrinden sana sığınırım. Özellikle cin ve insanlardan vesvese veren şeytanlara karşı. Çünkü doğru yoldan saptıran en büyük engel onlardır. Son olarak surede öyle bir ses uyumu vardır ki güzelliğini tarif etmek mümkün değildir. Ancak Arapçaya aşina olarak aslında okumakla bu güzellik sezilir. Surede cinlerden ve insanlardan gizlice insana sokulup fısıltıyla kötü düşünceler aşılayan kimselerden Allah'a sığınılır. Konu fısıltı ile düşünceyi aşılama konusudur. Şimdi sureyi Arapça okuyalım.
Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Kulağınıza bir fısıltı sesi geliyor değil mi? Kelimelerin sonlarındaki s'lerden kulağa bir fısıltı yankılanmaktadır. İşte Kur'an böyledir. Yalnız kelimelerin anlamı değil, lafızları da ses tonlarıyla anlatmak istediği konuyu canlandırır. Konu içeriğine göre, içeriğine uygun sesler veren kelimelerle anlatılır. Subhanallah diyoruz. Ve son kısa suremizin tefsirini böylece bitirmiş oluyoruz. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Selametle kalın. Selamun aleyküm.